Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir video ile beraberiz. Arkadaşlar kuşları saldık. Toplu uçurduklarımızı altı tane saldım ama kuş yedi oldu. Soruyorum, bizim değil diyorlar. Mehmet burada, Gökhan burada, Mutlu burada. Bizim değil diyorlar. Herhalde kaçak diye düşünüyorum. Ben de çünkü böyle bir kuş yok. Evet, şimdi yavaş yavaş inmeye başladılar. Bakalım atacak mı? Ben altı tane saldım. Havada yedi tane var şu an. Evet, şu benim olmayan. Çünkü benimkiler taklayı sertleştirmiş. Bunda öyle bir şey yok. Evet, çıkartalım bakalım. Zaten son kuşlarımızdı uçurduğumuz. Gel. Hadi çık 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 çık. Şu. Kuş kayboldu. Nereye gitti ya? İndi de benim haberim yok. Kaş göz arasında kayboldu kuş. Ama abi şu. Şu kuş arkadaşlar. Bakayım. Evet. Şu kuş. Şimdi içeri sokacağım onu. Bayağı karnı aç. Hop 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 hop. Tipi mipi güzel. Şimdi içeri bir sokayım onu. Şuradan içeriye bir yakalayayım. Geç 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 geç. Geç. Şu kapının ağzındaki geç. Geç. Mavi paça maça güzel. Geç içeriye. Geç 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 geç. Hop. Evet, girdi. Şu arkadaşlar. Tipi falan güzelmiş. Şu.
Bir resmini alayım. Ayağında boncuk var mı? Yok. Boncuksuz. Bizimkilerin olsa Gökhan benim değil dedi. Mehmet de benim değil dedi. Ayağında boncuk var çünkü Mehmet'in de Gökhan'ınkilerde. O sesli. Çok bir yaşı yok. Bir resmini alayım, sayfaya atayım bizim de. Kaçmaya çalışıyor. Tipi falan güzel. Şimdi iki dakika bir durdurayım arkadaşlar. Neyse yakalayamadım da. Birazdan içeri kuşları aldıktan sonra bir bakarız yakından. Gel. Gir içeri. Gir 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 gir. Gir içeri. Alamıyoruz ki içeri. Gel. Bir tane daha geldi. Bu da kaçak. Bu da dumanlı. İki tane kaçak geldi bir anda. Bak. Ayağında sarı boncuk var. Bir yakalayayım bakayım. Hop. Gel buraya. Ayağında sarı boncuk. Kimmiş? Ne yazıyor? Okuyamıyorum ki. Dur, dur.
Okumuyor ki. Numara var sadece. Neyse. Sayfaya yayınlarız. Bir okuyabilsem. Neyse videodan sonra bakarım arkadaşlar. Kiminse söyleriz. Gelir alırlar. Şimdi iki tane nefeslendiğim var. Onları atacağım. Bir iki yeme vursunlar şöyle. Hı. İn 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 hadi. İn. Yuvanın içine salmayayım bunu da. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Sonra uğraştırıyor bizi. Evet. Şu Hüseyin abinin hediyesini uçuracağız. Biraz kırgınlığı vardı. Biraz ilaç tedavisi yaptım. Biraz toparladı. Şimdi onu salacağım. Gel buraya. Hop. Ya hem video çek hem kuş uçur zor oluyor arkadaşlar. O yüzden mecbur şu şekil yakalıyoruz. Bir tane de olacaktı. O nerede? Ha, şu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hadi bakalım. Evet, Hüseyin abinin kuş çevirmeye başladı arkadaşlar. Tabii kaç gündür uçurmuyoruz. Dediğim gibi biraz rahatsızdı. Eve götürdüm. Bahçede biraz baktım. Aa, maşallah.
Çok güzel kuş bunun. Babasıydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Babasını seyrettim de arkadaşlar. Maşallah var. Allah uzun ömür versin. Çok güzeldi. Hüseyin abi uçurdu bize. Evet. Aferin. Yeni çıktı hastalıktan. Çok fazla yormayacağım. Ne kadar isterse o kadar uçsun. Gel, gel. Şu. İn kızım in, uçmak istemiyorsan hadi. Bu üstteki de yeni başlayan arkadaşlar. Perçemli bozumuz. Evet. Yeni yeni ufak ufak yoklamaya başladı. Seferlere gelmeye başladı. Ama iyice nefeslensin diye böyle iki üç kuş da uçuruyorum. Bunu da uçurmuyordum bir haftadır. Dinlendirdim. Aferin. Böyle ufak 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 yavaş yavaş forma sokuyoruz arkadaşlar. Gel. Yavrularımız var. Yavrular olduğu için şimdi yemleyeceğim. Hemen içeri alacağız. Nasipse. Hadi gel. Oo, Hüseyin abinin kız kızmış. Eş almış. Eş almış perçemliği de. Teke aldım bozumda. O da zaten kızgındı. İyi. Birbirlerini bulmuşlar yani. Gel. O yakaladığım mavi de çıktı. <laughs> Kendi kuşum gibi ya. Geç. Geç.
Yavaş yavaş. Bu da tekte. Bunu böyle her gün kaldırıyoruz arkadaşlar. Biraz sıka düştü. Tabii yavaş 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 kaldırıyorum. Şimdi bir daha kaldıracağım. Şu. Bunların üçü de tekte arkadaşlar. Siz de kalkın. Hemen bakın hemen sıka düşüyorlar. Bak. Neyse açacağız. Evet. Bu benim bahçeden getirdiğim bozum arkadaşlar. Tekte uçurdum bunu. Aldım içeriye. Evet. Bir şeyler yapmaya başladı. İyi olacak inşallah. Böyle bir yemlerini sularını verelim. Sonra kapatalım. Kaçağımız nerede? Kaçak mavi. Nereye gitti bu? Hah, burada. Şu. Sesli bu kuş. İşin garip tarafı bizimkilerin hepsi burada. Kimse sahiplenmiyor kuşu. Bizim değil diyorlar. Nereden geldi bilmiyorum. iki üç tane daha kuşçu var belki onlarındır. Dediğim gibi sayfaya atarız. Bakarız kimin. Evet arkadaşlar, herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.